Çok değerli çocuklar, sevgili anne babalar, Meneer Burgemeester, çok sevgili eğitim müşavirim, değerli meslektaşım, sayın vekilim, sayın başkanım, cami yetkilileri. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı içtenlikle kutluyorum. Biliyorsunuz bugünün önemi okullarımızda çok değerli öğretmenlerimiz tarafından öğretiliyor. Ancak ben çok küçük bir hususu burada tekrar huzurlarınızda vurgulamak istiyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak Atatürk tarafından dünyada çocuklara armağan edilmiş tek bayram. doksan bir sene önce bir devlet adamı bunu düşünüyor. Winston Churchill'in dediği gibi büyük devlet adamları, dahiler yüz yılda bir kere doğar. yirminci yüzyılın dahisi Mustafa Kemal Atatürk maalesef Türklere nasip olmuştur der. Dolayısıyla bunun bilincinde olmamız, değerini bilmemiz çok çok önemli. İkincisi, Ulusal Egemenlik Savaşı milletimizin Kurtuluş Savaşı olmasının yanı sıra yirmi üç Nisan'la beraber anlamını bulan çok önemli başka bir mücadeleyi daha vurguluyor. Geri kalmışlıkla, bağnazlıkla savaşı vurguluyor arkadaşlar. yirmi üç Nisan'ın çocuklara emanet edilmesi, geleceğin onlara emanet edilmesi. Bunun üzerinde hassasiyetle düşünmenizi ve her zaman hatırlamanızı önemli rica ediyorum. Size küçük bir anekdotla e, devam edeceğim. Bir e, yaşlı bir e, beyle üniversiteli bir genç oturup konuşuyorlarmış. Üniversiteli genç büyük bir e, E, arogansla, büyük bir kendini beğenmişlikle şöyle demiş yaşlı adama. Biz demiş internet çağında doğduk büyüdük. İnterneti kullanırız. üç G mobil telefonlar kullanırız. Her işimizi birkaç saniyede hallederiz. Hızlı trenlerle seyahat eder, jetlerle uçarız. Ya siz ne yaparsınız demiş. Yaşlı adam bakmış, demiş ki çok haklısınız demiş. Siz bunları kullanabiliyorsunuz. Biz bunları icat eden nesillerdik. Ya siz ne icat ediyorsunuz demiş. Dolayısıyla kıssadan hisse, çocuklarımız geleceğe en büyük yatırımlarımız. Anneler, babalar, çocukların eğitimi öncelikle sizin elinizde, sonra öğretmenlerinin elinde ve hayatınız boyunca onlarla beraber eğitim alanında yürümeniz gerektiğini lütfen aklınızdan çıkarmayınız. Çocuğu okula göndermek çocuk eğitiliyor demek değil. Her an, her dakika onun yanında olacaksınız. Bunaltmadan ama her zaman gözeterek. Bu çok çok önemli. Lütfen buna özen göstermenizi önemli rica ediyorum. Bu güzel gün vesilesiyle gururla ikinci kere geldiğim çok sevgili e, Temse'de e, arkadaşlarımız e, camimizi gezdirdiler bugün bana. Çok gurur duydum. Harika bir e, eser ortaya çıkarmışsınız ve bu tamamı sizin katkılarınızla oldu. Ve çok değerli bir belediye başkanınız var. Her konuda sizi cesaretlendiren ve destekleyen, kendisi de çok etkilendi bu camiden. İnşallah bir minare de düşünülecek bu cami için önümüzdeki günlerde ki Temse'ye gelenler buradaki buradaki Türk kültürünün, Türk varlığının güzel ve estetik yanını her e, veçesiyle görebilsinler. Meneer Burgemeester, I would just like to add a few words to my uh, short speech uh, about how much we do appreciate what you have been uh, giving as a support and encouragement uh, to your community. Uh, without your help and without your guidance, they wouldn't be progressing so well, integrating so well, and raising monumental architectural uh, sites like the mosque that we have visited just a few minutes ago. And if uh, the procedure allows, uh, through your encouragement and guidance as well, a minaret would crown this institution as well. And It is also very important for you to be here and um, for us to have you here and for me to see you with the community, and it shows how much they go along with you hand in hand in this beautiful town of Temse. I don't, daha fazla ben sözlerimi uzatmak istemiyorum çünkü program çok güzel ve büyük bir e, istekle e, bunu e, izlemek istiyorum. Buradan gidecek başka yerlerimiz de var. Zele'ye devam edeceğim buradan. Güzel çocuklarımızı bir kez daha tebrik ediyorum ve her şeyden önce çok değerli hocam Nurullah Atmaca'ya ben huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çok değerli bir öğretmenimiz. Çok güzel e, çalışmalar gerçekleştiriyor ve her zaman dediğinin arkasında duruyor. Kendisini desteklediğiniz için sağ olun, var olun. Her zaman çiçek verilir. Ben size bir demet bayrak getirdim bugün ve bunu hocamıza te- e, sunacağım. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum ve sizleri çok seviyorum. Bunu asla unutmayın.